Hepinize merhaba arkadaşlar, selamlar, nasılsınız, umarım iyisinizdir, umarım keyifler de yerindedir, hoş geldiniz. Hocam Galio aldım, son güncelleme geldi arkadaşlar. Tabi Discord ülkemizde yasaklandığı için e, Discord'dan bildirim alamıyorsunuz. Wild Rift resmi Türkiye sunucusu Discord kullanmama kararı aldı yasaklandığı için. Ama hala yasağı bir şekilde delip Discord kullananlar varsa benim sunucuma gelebilir. Ben orada paylaşıyorum yeni gelen güncellemeleri. Şimdi Discord'da olmadığınız için Everyone alamadınız. Normalde ben Wild Rift'e gelen güncellemelerin haberini resmi Wild Rift Discord'unun attığı Everyone'dan alıyordum. Adamlar bildirim gönderiyordu. Orada bildirim geliyordu. İşte yama notları yayınlandı falan diye. Şimdi Discord'da chat dönüyordu. Yeni yama gelecek falan. Öyle baktım ve Galio buff yemiş. Galio fena buff yemiş. Full kostüm Galio'muzu aldık. Bu arada artık biliyorsunuz çerçeveler parlıyor. Ee, işte on kere Master'a çıktıysan farklı parlıyor. yirmi kere Master'a çıktıysan farklı parlıyor. E, bu hesap sezon birden beri zaten Master'ı gördüğü için fenasal bir parlamaya sahip Master çerçevesi. Grandmaster da aynı şekilde. Challenger da aynı şekilde. on kere falan Challenger gördü bu hesap. E, o yüzden çerçevelerimiz şu an parlıyor. Bunlar çok güzel olmuş. Riot'u tekrardan tebrik ediyorum. Dediğim gibi ben ne kadar gömsem de Riot yeri geldiğinde ama bu tür özelleştirmeler çok e, güzel oluyor arkadaşlar. Ben seviyorum. Göze hitap etsin. Şu çerçeve parlamaları gerçekten çok hoş olmuş. Çok takdir ettim Riot'u. Bu tür e, güncellemeler, güzelleştirmeler bana çok hoş geliyor. Ben beğeniyorum. Mobile Legends'ın da en beğendiğim yönü bu. Adamlar göze hitap eden şeyleri çok iyi yapıyorlar. Wild Rift'in de bu yolda ilerlediğini görüyorum ve Riot Games'i tebrik ediyorum. İnşallah bu şekilde çalışmaya devam ederler. Bu şekilde devam ederlerse ben de daha istekli bir şekilde videolar çekip daha istekli bir şekilde oynayabilirim bu oyunu. Gerçekten güzel. İnsanları teşvik ediyor abi oynamaları için, elo kasmaları için. Özellikle son gelen işte Galio metaneti yüzde doksanın üstünde oynarsanız sıralamada e, damga koruması geliyor falan filan. Bayağı güzel şeyler bunlar. Riot'u tebrik etmek lazım hocam bu tür şeyler için. Şimdi konumuza dönelim. Videonun başında bir like bir yorum atarsanız çok sevinirim. Hala kanala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde kesinlikle abone olmayı unutmayın. Derken şöyle aha aha onu da yedi. Çok güzel damage attım. Galio videosu aylardır yoktu arkadaşlar ama buff yemişken alalım dedik. O yüzden bu video özel şöyle bir beş yüz like sizden bekliyorum. Atacağınızı da biliyorum. Şimdiden teşekkür ederim. Like atın, herkes adamsınız, adamın dibisiniz. Unutmazsam videonun ilerleyen dakikalarında bir kelime veririm. Siz de o kelimeyi yorumlara yazarsanız bulup ben de yorumunuza kalp atarım. Bu yedi bunu. Şu Q'yu ve şunu da ye. Öldü. Öl. Öldü kanka. Öldü mü? Öl lan öl. Ah ölmedi. Ölmedi ya. First Blood alsam oyunu bitirecektim direkt ama neyse. Base'e dönelim. Olmadı kanka. Her şeyimizi kullanmış olduk. Kill alamadık. N T diyelim. Böyle bir orada ölme la. Ben yokum. Fizz de yok ama Fizz base'den oraya daha hızlı gelir. Bana nazaran. Oo. Tabii Voli jungle. Adamların jungle'ında Shen var. Voli daha güçlü. Oğlum canlara bak lan. Oy canlara bak. Burayı pushlamadan Fizz aşağı geliyor.
Tamam bak Fizz'i takip ediyorum abi. Koridorda minyon kaybettim şu an ama aşağıda kill var. Aa çok iyi. <clears throat> Bu ölür. Şöyle üç parmak bir Q. Güzel. Kaçacak yeri yoktu zaten. Oraya nereye atarsam atayım ölecekti Janna zaten. Çok da ekstra bir hareket değildi bu. Hemen base'imizi atalım, koridorumuza gidelim. Volibear koridorumuzu pushladı. Çok iyi yaptı. Fizz kuleden plate almasın. Bu arada Master Elo'ya çıktım. Yani videoda bunu söylemedim gördünüz diye ama e, altmış dört altmış beş win rate'im var. elli beş elli altı maçım var hesapta ve e, Master bir damgayım arkadaşlar. Damga korumam da var. Aha. <laughs> Neyin ultisi kanka bu? Aha. Oğlum bu ne yapıyor? Üf, vurdum damage'e bak, geri can. Valla ne zaman kendimi övsem, win rate'imi övsem arka arkaya yirmi otuz maç lose alıyorum arkadaşlar. Geçen sezonda altmış beş win rate'im var. Çok hızlı master'a çıktım diyordum. Arka arkaya on iki lose almıştım. O yüzden bu sezon win rate'imi övmeyeceğim. Oyunculuğumuza bakacağız. Bu arada dur şuraya bir... Ah atamadım. Birkaç haftadır piyasada yoktum arkadaşlar, farkındayım. Şuraya oynayacağım ama. Ee, güzel. altmış gün altmış video diyorduk. yirmi sekiz gün video atabildik arka arkaya. Sonra saldık. Şimdi bugün ayın ikisi bu videoyu izlediğiniz itibariyle. Güzel damage. Ayın sonuna kadar her gün video atmayı planlıyorum yine aynı şekilde. Bir hafta kendime mola vermiş oldum. Bir hafta dinlenmiş e, oldum. Sezon bitti falan derken bir hafta mola vermiş olduk. Şimdi hardcore devam. Bu ne yapıyor? Karşımda Fizz var. Bu arada Fizz benden sonra çekti. Ben Fizz'i görmeden Galio aldım ama adam Galio'yu göre göre Fizz aldı. Kendini counterladı yani. Güzel. Tamam. Galio'ya gelen buff'tan da bahsedelim bir yandan. Tüm skill'in Q, W, E ve ultisinin bekleme süresi azaltıldı. Bunun dışında bir buff yok. Tüm skill'ler artık daha hızlı dönüyor. Bekleme sürelerini azalttılar. Damage'ında falan bir buff yok. Zaten bekleme süresinin azaltılması yeteri kadar buff sağlamış Galio'ya abi. Hızlı skill'ler dönüyor yani. Aha. Aha. Attı E'sini. Gel buna kanka. Ya dur dur dur. Volibear tut lan oğlum, flash attı. Aha. Ben ölmeyeyim. Ben ölmeyeyim. Ben öldüm. Ah. Fizz de öldü de. Ben çok kötü oynamış olabilirim burayı ya. My bad. Kötü oynamış olabilirim burayı. Olsun.
Fizz bana ulti atınca ne yapacağımı şaşırdım. Normalde ulti atsam Fizz'in ultisini dodge'lamış oluyorum. Yani ben havadayken Fizz'in ultisi bana vurmuş olsa damage işliyor. Beni bozamıyor. Yani o ilk, ilk saniyede bozdu bozdu sonrasında bozamıyor da. Bir an afal şaşırdım ya, ne yapacağımı şaşırdım. Neyse, olur böyle şeyler. Elomuz da yüksek, Master Elo'yuz yani e, güzel maçlar döneceği için çok satmamak gerekiyor bu liglerde. Bir hata size oyun kaybettirebilir. Mesela ultim yok şu an, burada ultim olsa. Aha. Ah be, çaldırdı. Ben kaçtım. Burayı fena kaybettik. Fena fena kaybettik. Ultim yoktu bu fight'ta ya. Ultim olsaydı adamlar voleye girdiğinde volenin üstüne ulti koyar. Dağıtırdım bu fight'ı da. Kötü oldu ya. Aha. Ne yapıyorsun? Lan ölmedi. Şunu öldürmüşsün peki. Ah, çok kötü Q attım. Oyun Oyun bir tık risk, ta- risk taşı taşımaya başladı. Konuşmayı unuttum oğlum. Fizz oradaki görüşe vurdu. Buraya gelir mi lan acaba? Benim canım daha çok gelmez değil mi? Base atıyor Fizz, evet. Kesin base attı o. Tamam. Totem var mı? Yok. Aa, burada var. Hex tarayıcı olduğu için toteme tek atıyoruz. Ultim var şu an. Ultim var şu an. Bir fight başlatın. Ultilerim size. Totonuz rahat olsun. Galio ultisi gelir kafalarına. Aha. Aha. Tut bunu kanka. Güzel. Oynayayım mı? Aha. Oynadım kanka. Oynadım oynadım. Ölme. Çok iyi. Ah lan, Zhonya bastı. Tut o, çok iyi çok iyi çok iyi. W dönüyor, W dönüyor. Tut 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 tut. Tut. Tutacağım onu, tuttum. Of, çok iyi oğlum. Fena oynadık burayı. Helal takım. Biz direkt Zhonya çekmiş. Dakika daha yedi oğlum. Adam Zhonya bitirmiş lan. Kafayı yemiş manyak deli psikopat. Bunu da aldık. Güzel. Oyun işte burada döner. Bu oyun burada döner kanka. Az önce Dragon Fight'ını kaybettik. Burada bize yazar. Çok tatlı oldu burası. İrayla geldi. Bunu tuttum da. Oha. Ignite attı. Oha kanka ya. Bu adam burada ne iş? Oğlum hepsi mid'e gelmiş bunlarından. Ş- e, Aatrox tek başına yukarıda. Kuleyi açtı, güzel. İlk kuleyi aldık da. İrelia'nın mid'de ne işi var be abi?
Karşıda Shen olduğu için bize bir anti shield, yani anti kalkan itemi lazım. Bazı kelimelerin hem İngilizcesini hem Türkçesini kullanacağım ki e, normalde İngilizce kullanmak daha mantıklıdır ama bazı arkadaşlarımız ya abi biz Türk'üz Türkçe kullan diyor. O yüzden Türkçesini de söylüyorum ama İngilizce alışmanız daha mantıklı olur. Zaten Türkçe bizim dilimiz. İngilizceyi az çok pratik yaparak bir dil daha eklemiş olursunuz kendinize. Yani böyle böyle gelişir. Ben benim de İngilizcem e, Wild Rift Mobile Legends oynayarak, Mobile Legends özellikle oynayarak gelişti. O yüzden yani anti shield, anti heal bu tür şeyler bile bir iki kelime bile olsa az çok İngilizcenizi geliştirir, yardımcı olur. Tabii bir iki kelimeyle olacak iş değil yani bir iki kelimeyle bir iki kelimedir kanka. Aha ben de ulti atarım. Attım. Kim kim yerse. Ah be çok kötü oldu. W'm var. Tuttum kanka, kes bunu. Oğlum öl artık lan. Aa ölmüyor. Ölmedi. <clears throat> Uf. Çok sağlam flash attık. Güzel. Galiba da aslında yani sağlam flash attık da e, zor değil. Yani bunu taktiğini size söyleyeyim. Bazıları çok fail atıyor. E'yi atıyorsunuz. E tam geri geldiğinde flash'ı koyuyorsunuz ve ileriye doğru atlamış oluyor. Yani E'yi bastın. Hero geri çekildi. Tam atlarken flash basarsan daha ileri atlamış oluyor. Faillemeyin Galio oynarken flash E'nizi. Bu da böyle bir taktik olsun. Koyun cebinize. Hemen base'i koyalım. Ya yüz gold alıp base atmak daha mantıklı, dragon çıkacak. <clears throat> Çok oyalanmak istemiyorum. Bu arada dediğim gibi ha, ayın ikisi bugün, otuzuna kadar mı otuz bir mi bu ay kaç çekiyorsa e, her gün video gelecek kanala. O yüzden like atıp yorum atmayı, abone olmayı, desteklemeyi unutmayalım arkadaşlar ki aha ultim var. Oynadım, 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 oynadım. Çok iyi. Hepsini tuttum, hepsini tuttum. Çok iyi, bunu da kes. Oğlum ş- e, Fizz. Dur bekle, bekle. Yakaladım. Oğlum ne oynadık? Öyle bir C C atıyorum ki bak ultiyle zıplattım, W ile hepsini tuttum, E ile bir daha zıplattım. Kanser ediyorum adamları, kanser. Çok enerjim yok bu arada. Enerjiksizsem kusura bakmayın. Çok fena uykum var arkadaşlar. Videoyu biraz geç saatlerde çekiyorum. <clears throat> Oha. Oğlum adama can vurdum. Şey cana can bastı lan. Benim vurduğumun iki katı kadar. Ama güzel damage atıyorum. Luden patladı mı? Güzel vuruyoruz. <clears throat> Shen'in iki beni benden aldı. Shen'in ikini yeni fark ettim ve ulti atarım. Nene zıplatan otuz bire geliyorum. Zıplattım nenesini. Vur vur. Güzel. Onu da kes. Çok iyi. Bunu tut. Nene zıplatanı tut. Oğlum güzel damage atıyorum Shen full time. Shen Jungle ne kanka, troll ya. Şimdi yorumlarda Shen Jungle'ı savunmayın. Böyle dedim diye. Tam bir troll pick arkadaşlar. beş yüz milyon tane zibilyon tane metada jungle var. Yani sıra Shen'e gelene kadar en basitinden çok iyi Amumu var abi. Yani Shen Jungle yapana kadar Amumu yap. Şu an en güçlü ormancı benim gözümde Amumu. altı maç Amumu seksen win rate'im var. Hani ayıp olmasa her maç Amumu oynarım. Ama siz sıkılıyorsunuz diye oynamıyorum. Xin Zhao mesela beş maç doksan win rate var. Riven aynı şekilde bu sezon yine dört beş maç seksen doksan win rate var. Riven, Amumu, Xin Zhao şu an e, metanın baba üçlüsü. Haberiniz olsun ormancıda. Yani ben içerik üreticisi olmasam şu an mesela elli altı maç altmış beş win rate'im var dereceli de. Ee, içerik üreticisi olmasam yetmiş beş seksen win rate yapardım yani. Yayınlarda Jungle Zed oynuyorum. Trollüyorum. Yani siz her maç aynı hero'ları görmek istemediğiniz için hero değiştirmeye çalışıyorum. Ama e, her maç Amumu, aha, çok kötü E attım. Satmış olabilirim. Fena sattım. Çok kötü E attım. O attım E bitirdi beni ya. Çok kötü oynadım. My bad, neyse. Ne diyordum? Aklım diyeceğim şeyde kaldı. O yüzden kötü oynadım ya. Ee, ha. Siz her maç aynı hero'ları görmekten sıkıldığınız için e, benim hero değiştirmem gerekiyor. O yüzden de e, istemeden de olsa maç kaybedebiliyoruz. Her maç Riven, Xin Zhao, Amumu oynadığım bir senaryo düşünün. Yani altmış dört win rate yetmiş dört yetmiş beşe çıkabilir yani. Daha rahat kazanırız. Çok iyisiniz lan takım. O yüzden biz içerik üreticisi olarak e, hem iyi oynamak zorundayız hem farklı hero'lar oynamak zorundayız ki insanlara, yani size hitap edebilelim. Yoksa bu kanala her gün Amumu, Riven, Xin Zhao videosu gelse e, çok hoş olacağını sanmıyorum izleyici açısından. Biz de e, farklı içerikler olsun diye işte her hero'yu oynamaya çalışıyoruz. Oraya ultiyle oynarım bu arada. Girerlerse ki deneyeceklerdir. Kayıs alır yok, sadece güzel oynayacağım. Oğlum hep kimse de oğlum kimse değmedi lan. Çok iyi.
Bu da ölsün, bu da ölsün. Güzel. Baron bizde değil mi? Baron da bizde, çok iyi. F F gelir mi? F F gelmezse daha iyi video çıkar. Güzel base atalım. Rabadon'u da bitirdik. Şimdi buradan anti-shield ver kanka bana. Okyanus zıpkını. Ee, anti-shield. Anti-shield ne demek? Rakibin kalkan basan hero'ların kalkanını yok sayıyor. Shen ulti verir. Ee, Shen'in ultisini yok sayarım. Janna kalkan verir. Janna'nın kalkanını yok sayarım. Pyke'ın ultisi gibi. Okyanus zıpkınıyla bunu yapabiliyorsunuz. A P'de. A D'de de e, yılan dişi alıyorsunuz. Yani fiziksel vuranlar için yılan dişi, A P büyücü hasar atanlar için okyanus zıpkını alıyorsunuz. Rakibin kalkanını yok sayıyorsunuz. Shen'in ultisi gibi. Buraya ultim var da siz mi başlatırsınız fight'ı, ben mi başlatayım? Tamam. Bu Dragon'u da bize... Oğlum adam... Oğlum Volibear dön dönüşmüş Trex'e ya. Smite sende değil mi? Sen niye dönüşüyorsun? Smite'ımız yok. Baba Volibear sen gözüküyorsun ki Trex. Oğlum Trex'i görüyor ki rakip. Trollüyor. Tamam, aldık bunu. Rakip Trex'i görüyor ama Trex gözükmediğini sanıyor herhalde. İrelia yukarıda. Bir flash koyarım. Oyna. Oğlum ne vurdum? O ölmedi. Ah. Lan lan sıkıştık. Can. Çık buradan. İrelia yukarıda, biri dönecek mi? Oyunu bitiririz. Tamam. Trex. Aha. Uf uf Q Q Q. Ah. Lan bir saniyeyle Q atamadım. Bir saniyeyle Q atamadım ya. Neyse kankalar, buraya kadar izlediyseniz videoyu yoruma bir saniye ile ilgili bir cümle kelime yazın. Ben de yorumunuza kalp atayım. Lan bir saniyeyle Q atamadık ama harbiden. Orada Q koysam Fizz ölecekti. O bana tek attı. Voli de ölecek. Voli ulti at kaç lan. Kaçamadın mı? Kaçtın. E Aatrox kaldı bu sefer. Voli geri dönüyor o canla. Üf Voli helal lan. <clears throat> Aatrox öldü. Ya orada biri ölecekti. Orada biri ölecekti. Kahramanlar can verir Urdu'yu yaşatmak için. Yapacak bir şey yok. Voli o canla geri dönüp Aatrox'a yardım etmeye çalışması beni benden aldı. Çok duygulandım. Mükemmel bir takım çalışması. Ağlayacağım şu an videodayım diye kendimi zor tutuyorum. Voli Aatrox'u kurtarmak için bir vuruşluk canıyla geri döndü ve rakibe stun atıp W bastı. İnanabiliyor musunuz? İşte takım dayanışması, koca yüreklilik bu oluyor kanka. Ağlayacağım şu an bak. O derece. Duygulandım. Başkası olsa bana ne lan oğlum ben kaçtım lan der kaçar yani. Sonra Aatrox ölür ve der ki Aatrox report der. Genelde böyle senaryolar da yaşanabiliyor. <clears throat> Ben fight başlatmayacağım. Tek yeme ihtimalim var. İlerle yukarıda. Zhonya'm var ama e, bir yani voley ya da Aatrox fight başlatırsa daha çok işime gelir. Ulti atarım çünkü. Birini fokus alması lazım işte Türkçe meali. Birinin üstüne fokus alması gerekiyor ki ben ulti atayım içlerine. Benim fight başlatmam hiç yararlı olmaz. Aa yedi onu. Oha lan. Güzel damage attı. Aa sattı bu. Sattı, çok güzel. Oynarız oynarız oynarız. Güzel, devam. Zhonya'm yok. Zon şey flash'ım yok. Güzel. Öleceğim. Oyun biter. O da ölür, o da ölür. Kesin lan onu be. Oha bitti oyun. Çok iyi. Helal lan takım. Elinize sağlık. sekiz dört on üç. Yani hemen hemen yirmi bir kill'de falan katkımız var. yirmi sekiz kill'in yirmi birinde katkımız var abi. Çok iyi. M V P olabiliriz, olamayabiliriz. Güzel oynadık. Valla uzun zaman sonra Galio gameplay sardı beni ya. Bir de buff yemiş. Buff bu arada güzel olmuş. Skill'ler hızlı dönüyor. Eskisi kadar hantal kalmıyor şampiyon. Ben beğendim. Damga korumamız var. Ustalık üç yüz. Ustalık üç. iki damga olduk. yüzde doksan iki verdi. Çok iyi. M V P voleye verdi. Hak eder. Hak eder abi, sorgusuz sualsiz. Bize de S vermiş. Çok iyi. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. otuz yedi K D M'ye çatmışız. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
A lot of people want me dead. They call it justice. But I'm the only one who knows the truth. All I have left is the wind by my side.